Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. TM. Detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden NC kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Cemre Arda'nın ne hamilelik haberi. Sadece TRK eğlence dünyası ne değil. Yayat karma durum karaseyinde onunla dayan ama gösteren binlerce takipçisini de avk etti. Bebeğin babası ne bu rol sitlenmeyi reddetmesine rağmen Cemre hamileliği devam ettirip anne olmak konusunda kararlılığını korumutur. Zorluklarla dolu zor bir durum. Gen oyuncunun hamileliğinin doğrulanması ne ardından dedikodular ve spekülasyonlar bitmedi. Ancak en ok dikkat eken nokta, bebeğin babası ne bu sürete Cemre'ye dahil olmak veya destek olmak istemediğinin ortaya kıması oldu. Bu durum BYKZNT ve NDI'ye yol atı. Ancak Cemre, bu reddedin oğlunu dünyaya getirme ve onu sahip olduğu TM sevgi ve gelebaytme kararını etkilemesine izin vermeyeceğini AKA belirtmiştir. Cemre'nin mesaj, cesaret ve karar LK Cemre Arda, son röportajlarında iyinde bulundu durum hakkında samimi ve cesurca konutu. Sitese de istemese de. Bu bebek bir LTF ve ben anne olmaya hazırım diye kararlı kıla konutu. Mesaj. Onun cesaretine ve zorluklarla izleme yeteneğine hayran duyan bir kişi tarafından yankı buldu. Oyuncuya bu yolculukta elik eden ve devam etmesi inge veren ailesi, dostlar ve takipçilerinden GL destek geliyor. Baban ne babal kabul etmeyi reddetmesi ve bunun sonular baban ne babal kabul etmeyi reddetmesi. Cemre İNAR bir darbe olsa da bu TR durumlarda duygusal ve hukuki sorumluluğun nemi konusunda bir uyar niteliğindedir. Kendisine yak ne kaynaklar. Baban ne ocukla temastan KNDN ve ocun geleği ile birlikte gelen sorumluluklar sitlenmek istemediğini belirtiyor. Bu red, TRK toplumunda bekar annelerin haklar ve benzer durumdaki ocuklar ne ve kadınlar ne korunmaz gerekliliği konusunda tartamalara yol atı. Sanat ve kamuoyundan destek ve dayanama. Eğlence dünyasında bu hikayeye kayıtsız kalmadı. Bir ok meslekta ve kamuoyu Simas, Cemre'nin bu durumla yezleyirken gösterdiği cesareti takdir ederek Zor zamanlar geçirenlere saygı duyman ne ve onlar desteklemenin nemini vurgulayarak ona desteklerini dile getirdiler. Sosyal medya. Binlerce takipçinin oyuncuya yönelik cesaretlendirici, saygı ve hayranlık dolu mesajlar ne paylaştığı bir alan haline geldi. Cemre Arda ve bebeğini bekleyen gelecek. Cemre, zorluklara rağmen umutla geleceğe bakıyor. Çocuğunun geleceği için doğum öncesi bakımdan, sevgi ve istikrar dolu bir ortam yaratmaya kadar her şeyi hazırlıyor. Önceliği bebeğinin iyiliği ve onun destek ve sevgiyle büyümesini sağlamaktır. Annelik ve sorumluluk üzerine danceler. Cemre Ard.